Sağa çek, fermuar uygulayın falan yapıyorum.
Dur bakayım. Ambulans kanalın adı neydi?
Ama kimse uygulamıyor.
Ambulans İstanbul'du değil mi?
İstanbul.
Ya burada galiba bu arkadaşın içeriğine müdahale etmişler anladığım kadarıyla. Yani yayınlayamazsın diye yüksek ihtimal dava açmışlar. İzleyiciler şikayet etmiş.
Allah Allah.
Bak dikkat et videolara. Bir yıl boyunca video atmıyor neredeyse ve bir anda videolara başlıyor.
Aa. Davayı kazandı demek.
Kazanmış olabilir. Bak buradaki makası gördünüz mü siz?
Bu çok iyi ya.
Wow. Sizden gelen görüntü.
Açsana bir tanesi abi. Popülerleri aç, bir tanesini izleyek. Bazıları çok gaz.
Dur bakayım.
Harbiden adamın işi zor.
Ya yalnız işleri çok zor değil mi ya?
Abi cidden çok tehlikeli, zor bir iş.
Kasımpaşa'da çatışmaya denk geldim mi?
Neymiş bu ya?
İzledin değil mi onu yavşak?
<laughs>
<laughs>
Bak burada ayar olacaksın, izle abi.
Şuna değil mi?
Yo izle.
Abi de trafik o kadar sıkışık ki.
Fermuarı bilse aslında insanlarımız işte.
Aynen.
Bak şimdi Ford'cu izle. Adam sanki polis amına koyayım.
Bu, bu, bu ne, neden böyle gidiyor bu?
Aralardan gidiyor. <laughs>
Ya bu şeye çok ayar oluyorum. Ambulansın arkasına geçenler yani ve çok kaza oluyor o yüzden. Mesela ambulans siren sesi geliyor. Hepimiz sağa geçiyoruz ya. Sağa geçtikten sonrası çok tehlikeli. Ambulans seni geçtiğin hemen ardından millet sol, hemen sola geçip ambulansın arkasına takılmak istiyor ki trafik yürüsün. Ama orada çok kaza oluyor.
Çok saçma yani.
E ulan belki refakatçi var. Arkasında ailesi var. Dörtlerini yakmış geleni var. Hani bu kadar her fırsattan avantaj çıkarmaya çalışan bir millet olamaz ya.
Bak geçmiyor sağda.
Ye.
<laughs>
Bak eli kolu falan dışarıda adamın ya.
Rahat ya.
Bravo. Helal lan.
İnanılmaz ya.
Çok yanlış ya. Şu an o adamın geçip durması lazım orada abi.
Ya inanılmaz abi yani. Bunu nasıl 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 eğitilecek bu insanlar ya?
Abi,
Ya sok burnunu şuraya işte.
abi biri çok güzel bir örnek vermiş.
Ne o?
Neydi bu? Bir dizi vardı ya. Kılıçlı neydi ya bizim geçmişimizi anlatan? Adını unuttum ya.
Geçmişimizi anlatalım.
Adını unuttum ya. <chuckles> Diriliş Ertuğrul muydu ha? Diriliş Ertuğrul'un reklam arasına çakacaksın diyor böyle heyecanlı bir yerde yapıştıracağım bunu.
<laughs>
Anladın mı? İşte fermuar yapmalıyız falan diye.
Ya geçer millet onu orada ya.
Bunu var ya yurt dışındakiler çok güzel yapıyor ya.
Yok abi, bir tane ambulans içine koyacaksın yirmi tane izbandut. Tamam mı? Her bu tarz bir adama denk geldiğinde ambulans üç saniye böyle biraz yavaşlayacak, arkadan bir izbandut inecek. Bam güm dövecek onu. Sonra sen devam edeceksin. Sıra sıra böyle. Bak bakayım o dayağı yedikten sonra bir daha yapıyorum amına koyayım. Bunu biz niye düşünemedik ya? Bak bak adamın verdiği öneriye bak. Şiddete meyilli pezevenk.
Bunun tek çözümü kamu spotu abi.
Abi öyle eğiteceksin, söyleyeceksin.
Ama büyük çaplı bir kamu spotu. Yani böyle
Yani bak baktığın zaman şimdi ben de ben on sekiz yaşından beri araba kullanıyorum. Bir siren sesi duyduğumda ki her şoförün buna takıntılı olması lazım. Yani sürekli aynadan sağdan soldan arkanı kollamak zorundasın zaten. Siren sesi geldiğinde ilk başta şeyi anlamıyorsun. Arkanda mı, önünde mi, karşı şeritten mi geliyor, nereden geldiğini bilmiyorsun ama illa ambulansın götüne gelmesine gerek yok. Sen o sesi duydun mu çakraları açacaksın. Nerede delik bulursan sağlı sollu açacaksın yolu abi. Bak yurt dışı örneklerini açalım. Adamlar fermuarı o kadar güzel yapıyor ki bu herif frene bile basmıyor. Dümdüz yardırıyor.
işte bizde fermuarı bilmiyorlar. O yüzden insanların fermuarı öğrenmesi için büyük bir kamu spotu yapılması lazım. Harbiden hani yol vermek isteyen adam da fermuarı bilmediği için adam kalıyor abi.
Al bak. Bu açıldı mı sende?
Hatırlamıyorum ki abi.
Hayır, hayır. Discord'dan görüyor musunuz şu an?
Ha evet.
Bu Kanada.
İzmir'de de var mesela bunun bir örneği.
Var var, İzmir'dekini de açacağım.
İzleriz onu da.
We got an, uh, an ambulance uh, going eastbound here, and you can see how difficult
Ya bir de yolun müsaitliğiyle de alakası var bunun tabii. Yani mesela az önce izlediğimiz görüntüde sağda bütün arabalar park halinde, tek şerit var. Adam sokamıyor arabayı mesela. İlla şey olarak da düşünmemek lazım. Yani yolların da buna uygun olması, ona göre dizayn edilmesi lazım.
Evet.
it is with the heavy traffic.
Ne demiş hocam, ben acil doktoruyum. Birçok vakaya ambulans ile gitmek zorunda kaldım. Birçok olaya şahit oldum. Öyle insanlar var ki bunlar e, daha ne ki bir bilseniz. Birçok hasta gördüm, birçok hasta yakını gördüm ama bizim tek sorunumuz e, yol vermemek. Birçok hastam yol vermediği için ölüyor. Çok yani ne diyeyim?
Abi
Adamlar ne güzel açıyor yolu. Bu ama çok müsait ya. Burada zaten açmayan <laughs> hani enteresan olurdu. Baya yavaş da gidiyor ha.
Evet, bir yavaş gidiyor gibi değil mi?
Tatbikat mı amına koyayım? <laughs> Uyumuş mu lan buna? Arabanın içindeki ne yapıyor?
Harbi la.
<laughs> Bakın sövüyor zaten bak amına koyayım. <laughs> Nasıl bakışıyorlar bak. O galiba yaşlı o. Baksana gözükmüyor. Bir, bir sıkıntı var orada. İzmir bu da. O Türk abi. <laughs>
Bu arada İzmir'de bundan daha iyi bir video var.
Var mı?
Var, tünel içinde yapıyorlar, o çok iyi.
Çok önemli abi. Birinin yani hayatta kalabilmesi için o kadar önemli ki. Düşünsene abi, kalp krizi geçiriyor yanında biri. Arıyorsun ambulansı. üç beş tane dangalak yüzünden adam beş dakika daha geç gelse ölümüne sebep oluyor.
Ya belki felç kalacak ya beş dakika daha geç geldiği için.
Tertemiz ilerliyor burada. Ki ağır taşıtlar var yani. Ama yine bir gidemiyor, fark ettin mi yani? Hani böyle bir...
Evet, şeyde bir tane tünel içi var. Aa bak sağda, bak sağ en üstteki.
Şu.
Ha. Bu da bir tatbikat gibi geldi ama. <chuckles>
Yok, bu bence önceden biri geçmiş buradan. O yol açılmış bir kez gibi hissettim. Bu normal değil çünkü yani hani refleks olarak bunu yapamazsın amına koyayım. Bu adam şu an açık yerden gidiyor.
Tabii.
Alo.
Alo.
As.
Abi bir şey soracağım.
Ha.
Yayını böldüm ama. <laughs> Yatak odamda hayvan gibi yarasa var.
<laughs> Yakala lan, beslerim lan ben onu.
Çık. Abi bir şey diyeceğim. Normalde ben küçüğünü falan çıkartmıştım da. Bu orospu çocuğu.
Niye orospu çocuğu diyorsun hayvana ya?
Ben şimdi bekle bekle abi.
Allah Allah.
Yayını izliyorum tamam mı? Green Hell'i izliyorum. Sinek sanıyorum tamam mı? Vurdum iki üç kere. Ciddiyim bak, ödüm koptu şu an.
Nasıl ya? Yara, yarasayı sinek sandım ve vurdum bir iki defa.
Böyle bir şey böyle ses yapıyor. Ben de Green Hell'i izliyordum ya. Elimin tersiyle iki tane şamarı koydum. Bir sonra böyle döndüm. Ya Green Hell bitti ya.
Hı.
Döndüm baktım böyle dişlerini açmış amına koydum. Bana doğru böyle koşuyordu. Benim orada bornoz vardı işte yanımda. Bornozu attım böyle havaya. Alttan koştum. <laughs> Çıkarttım ka- kaçtım, kapıyı kapattım. Şimdi sopayla falan ça- çarpmaya çalıştım. Bayağı sinirlenmiş, çıkmıyor dışarı. <laughs> Ben ne yapacağım?
Onu çıkartma şansın şu. Yani her türlü muhabbet kuşu yakalar gibi bir tane çarşaf gibi bir şey alacaksın. E, atacaksın üstüne, yakalayacaksın. Başka çaren yok. Sonra o çarşafı da alıp dışarıda silkeleyeceksin. Bir salladın gibi geldi de o yüzden bir
Yok abi ciddiyim bu arada.
sinek sandım, bir vurdum, dişleri çıkmış.
Şamarı koy... Evet ciddiyim.
Koş, koşarak geliyordu, kılıcını çıkar.
Yüzde yüz ciddiyim. Yüzde yüz ciddiyim.
Oğlum
Dişlerini falan gördüm yani. Dişleri değil de ağzını gördüm yani. Diş diyemem.
ağzını görürsün. Kamera mamera yok mu oğlum? Bize yakalayalım birlikte.
Aç hadi aç.
Ka- işte telefonum telefonum şeyde kaldı. Yatağın üzerinde kaldı.
<laughs>
Siksen açmam orayı.
Ya koş al, koş al, koş al hadi.
Bir şey olmaz oğlum.
Siksen açmam.
Bak ö- Atakan bir şey söyleyeceğim.
Atakan içerik için Atakan.
iki metre yüz altmış kilo adamsın.
Abi ağzını böyle açmış duruyor amına kodum.
Ya.
<laughs> Çok korkunç.
Her şey yayın için oğlum.
Ne yayın için her şey.
Hadi bak çok çok güzel içerik oğlum, hadi.
Hadi hadi.
Abi yatağın en ucunda. Siksen gidemem oraya.
Alırız. Al hadi.
Ya dışarı çıkamam.
Chat destek verin. Chat destek verin.
Şu anda ne destek
Chat.
Hadi chat hadi.
verin kardeş?
<laughs>
Bir dakika. Şu anda salonda yatabilirim rahat bir şekilde. Kapıyı hiçbir zaman açmayarak.
Oğlum bu bizi şu an hiç ilgilendirmiyor nerede yatacağım. Bize yarasa lazım.
Abi yarasa lazım da ben de insanım. <laughs> Eğer dışarı çıkarsa yarrağı yedim.
Gel al telefonu.
Oğlum sen sen parayı sen yalak atmış adamsın lan yoğurt kabının içinde. Sen bilek güreşi yaparken Flower'ın bileğini kırmış adamsın.
Aynen öyle.
Bir yarasa mı korkutacak seni? Hadi aslanım. Şimdi bir hayır bak tezahürat geldi.
Evet çok büyük. <laughs>
Aç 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 aç. Şimdi bak gel.
Ya Taner aynı şeyi yazıyorlar zaten ona tıklayınca.
Bir dakika dur.
Ne?
Bir dakika. Bir sakinleyelim. Bir sakin ol. Şimdi.
Yalansa açıkla kurtulalım bak kardeşim.
Evet, yalansa açıkta uğraşmayayım.
Yalan falan değil.
Yok yalan söylemez.
Lan az önce chat'teki adamlarla zaten tartıştık nasıl çıkartacağım falan diye.
Niye söylesin oğlum böyle bir şey için? Şimdi öncelikle şunu düşünüyorsun.
Green Hell oynuyorken.
Şu an düşünmen gereken şey şu. Psikolojik olarak kendini yönlendir. Az önce sinek sanıp vurduğun bir hayvandan bahsediyoruz. Yani tamam dur.
Evet şu, sinirlendi amcık.
Aynı ortamda sinirlenmez o. O korkuyordur şu an. Aynı ortamdaydın aslında zaten bir aradaydın. O yüzden gidip odaya girip yatağın üzerinden telefonu almaman için hiçbir sebep yok. Öncelikle yapman gereken şey kapıyı hafifçe aralayıp hayvanın yerini e, belli etmesi. Yani hayvanın yerini öğrenmen gerekiyor. Hadi. İçeri girme.
Tamam.
Odanın içine girme. Kapıyı aç.
Abi sürekli aşağı in çık yapmayayım. Başka ne yapacağım onu söyle.
Ya tamam sen kapının... Sen nereden konuşuyorsun bizle şu an?
Yukarıdayım bilgisayar odasında.
E, bilgisayar odasında değil miydi bu?
Hayır, yatak odamda.
Tamam. Ee, yatak odanda.
Bir tane laptop var ya eski.
Tamam.
Eski laptopumda şey yayın izliyordum işte. Telefon da orada.
Tamam. Şi...
Telefonu alsam gösteririm size de.
Tamam telefonu al. Şu an telefonu alman lazım. Sen bir öncelikle sen öncelikle bir gidip kapıyı bir açıp şey yap.
Evet, şu an amacımız telefon.
Bir hayvan nerede onu gör. Baktın ki hayvan yatakta çok uzak bir yerde. Ani hareketler yapmadan git al çık oradan. Git bakayım bir.
Abi yatak odam, benim yatak odam küçük.
Hadi.
Sadece yatak var yani.
Fark ya bir şey olmaz. Korkma oğlum lan ya.
Olmaz bir şey.
Bu kan emici bir şey değil bu yani. Atlayıp da <laughs>
Abi nasıl kanı? Benim işi değil mi yarısı? Ben mi yanlış?
Allah Allah.
Değil oğlum değil. Senin kanın nasıl kanın yarısı?
Değil oğlum değil. Ne yapsın oğlum normal yarasa ya. Sen şimdi bak kapıyı aç bir bak yerine, küçük bile olsun. Ne kadar küçük olabilir yani hani yatağın ney?
Bayağı büyük. Yarasa bayağı büyük.
Ya hadi oğlum dev gibi adamsın, git al şu telefonu gel. Birinci görev telefonu almak ya hadi.
Ciddiyim, yarasa bayağı büyük.
Görev gibi düşün.
Tamam. Bornozla gideceğim, kafasına atacağım bornozu.
Atma hiçbir şey yapma, korkutma hayvanı. Telefonunu al gel.
Deneyeceğim.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şu telefonunu alsın. Sonra Discord'a bağlandırıp kamera açtırırız. Eğer tabii uygunsa odası falan belki adam.
Açar açar abi açar.
Yani burada bir şey konusu var.
Orada bir fermuar sıçmış zaten.
<laughs> Orada bir fermuar karışmış.
<laughs>
Önemli değil oğlum, yol açılsın da. Greb F. <laughs> Greb korona oluyormuş amına koyayım.
Allah korusun.
Oldu zaten oğlum o. Ol, bir kez
Oldu.
Grab geçirdi zaten.
bir kez oldu o, bir şey olmaz. Adam hiçbir şey atlatmadık ya. Bu ambulans videolarını aslında e, hangisi?
Bak altı saat önce atmış. Az önce bir geri git.
En yeni. Çok hızlı olmam lazım.
Bak çok hızlı olmam lazım.
Hastanın kalbi durmuş.
Oo.
Oğlum çok stresli iş ya.
Çok zor iş abi bu arada. Ciddi zor bir iş.
Ranch Simulator'a gireceğiz arkadaşlar. Durun bir, bir, bir iki video bakak, bir kafamız dağılsın. Yasak normalde bu ambulans çekmesi abi. Niye yasak olsun ki? Olayı göstermiyor. Yani ben ya vardır da yani bilmiyorum, ben bu tarz şeylerin polis olsun, işte ne bileyim ambulans şoförü, itfaiye olsun, bunların neler yaşadığını insanların
Kanunen bir şey vardır ama belki abi.
Görmek çok önemli bence.
empati yapabilmesi için izleyebilmesi lazım. Yalan dolan olmadan net bir şekilde içeriden. Yani bu bence bak hastayı göstermesin, olayı göstermesin, bunların hepsine okeyim. Ama bu yolda yaşadığı şeyleri görmeli ki insanlar.
Abi.
Efendim.
Siksen alamam. Sebebini anlatıyorum. Çünkü YouTube'da Rust videosu açık. yirmi dakikalık bir video. Sürekli çatışma sesi çıkıyor. Hayvan sürekli sinirleri bozuluyor böyle. Her çatışma sesi çıktığında daha çok böyle cama falan vuruyor. Şeye vuruyor.
Çağrı değil mi lan yarasalar?
Hayır oğlum, bildiğin ışığa vuruyor, böyle bir kapıya falan vuruyor. yirmi dakika sonra deneyeceğim. Ciddiyim bu arada. yüzde yüz şaka yapmıyorum.
İnterneti sök amına koyayım, dursun video.
Ha bir şey yapayım mı? Ee, şalteri attırıp kapatayım mı? İnternette şey açılmaz.
Gerek yok.
Mantıklı.
<laughs> Krep sana chatte, chatte R P, R P, R P'ci diyorlar sana şu an.
Niye sallamıyorum ya? Niye birden sallayayım? Mal mısınız amına koyayım? Niye sallayayım birden evimde yarasa var diye?
Se, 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 senin, senin o yarasıyı öyle ya da böyle göstermen lazım.
Niye göstermen lazım kardeşim.
Yoksa yandın yani. Hani bak söyleyeyim.
Ne abi, inanmazsın inanmasın bana ne?
E, e, tamam olur mu lan, adamları diye anlatıyorsun şu an mevzuyu. Bana anlatmıyor ki sadece.
Tabii oğlum şu an.
Benim amacım nasıl çıkartacağımızı anlamak.
O yüzden
Şey yapacağım. Şalterini attıracağım. Açacağım geri.
tamam, şal, şalterleri at gel bakalım. Bir o video bir kapansın.
Hadi gidelim.
Ya şu an orada olsam var ya beş saniyede yakalar, bir de bu incelerdik lan kamerada.
Abi gel adres vereyim.
<laughs> Ya yok lan, nasıl geliyor? Süresini nereden biliyor? Ya ne amına hepsi de o şey mevzusuna çevirmeyin olayı ya. Ses tonunda bir ufak yalan sezdim abi.
<laughs>
Nefes alışverişleri farklı. Laptop değil mi o? Şalteri atsa da kapanmayacaktır. <laughs> Çok doğru lan. Ama belki de pili olmayan bir laptoptur veya pili ölmüştür.
Hayır, kendi odasında kendi bilgisayarı var ya. Laptop aşağıda dedi.
Anlamadım ki. Oğlum şey açısından da çok tehlikeli ha. Yani önüne biri atlayabilir. Ha onu söylüyordum. Bu tarz şeyleri izlemek gerçekten bilinçlendiriyor insanları yani. Mesela en...
Belki şahsi olarak paylaşmasında bir sakınca vardır abi.
bilmiyorum ya.
Ya tam resmiyete dökülsün Johnny, ne olacak?
Ben, ben böyle evet abi yani şahsi olarak paylaşabilmeli bu adam yani.
Bence bir şey olmaz yani.
Hani benim düşüncem o. Görüyorsun çünkü izliyorsun abi ya. Ben kendimi şu an şu taksinin yerine koyuyorum. Ve bilinçsiz bir insan bunu izlediğinde gavata bak amına koyayım sağa çekmiyor diyor. Örnek veriyorum, taksici için söylemiyorum bunu. Araba kullanırken daha bilinçli kullanmaya başlıyor. Ya bunu sadece kamu spotu yaparak adamlara işte fermuar şudur, bu tip durumlarda sağa dönün sola dönün demek yerine böyle gençler de bir de sürekli YouTube'da geziyor ya. Bunları izlesin abi. Clickbait bunu atılsın amına koyayım.
Ya işte clickbait yerine mesela devlet böyle dashcam koyup ambulanslara devlet paylaşsa daha güzel olur mesela.
Ya iyi de Amerika'da geliyorsun bodycam diyorsun. Milyon tane polisin çat çatışmalı, vurmalı, kırmalı, elli tane artı on sekiz videosu var mesela.
Evet.
Ama polisler bunu kendi YouTube kanallarından paylaşıyor mu şimdi?
İnsanlar alt...
Eee, ben burada düşünmediğimiz şeyler olabilir abi.
Ya illaki vardır canım.
Yani sonuçta içerik bu yani en nihayetinde bir yerde.
Ben de onu söylüyorum. İllaki vardır ama şunu hani bir yasağı varsa bunun kaldırılması gerektiğine inananlardanım şu an. Detayını bilmiyorum. Belki de mantıklı açıklasa biri bana ha doğru söylüyorsun abi de diyebilirim. Şu an düz yorumluyorum yani. Burada plakalar gözüküyor. Bir sürü surat gözüküyor falan. Bunlar şey detaylar. Önemli detaylar değil. Her zamanki gibi yoğun bir trafik.
Hadi bakalım bismillah.
Bak bu mesela girmek istedi, giremeyeceğini anlayınca bekletmemek için bastı. Ha, e, bu tip durumlarda kırmızıdan geçseniz bir şey olmuyor diye biliyorum. Yani burada bir he, bir kamera varsa bile hani lan geçeyim de bir de ceza yemeyeyim gibi yiyin amına koyayım gerekirse de yani çok önemli değil.
Evet evet onu zaten normal abi.
Can söz konusu burada. Ki yemiyorsunuz. Mesela bu adam düz gitmek istiyor. Ne yapacak bakayım? Mecbur. Bak kimse kendini sağa atmıyor, gördün mü?
O tren yoluna girecek muhtemelen.
Ambulansın buradan yardırması lazım. Allah Allah. Mesela bu riskli bir hareket değil mi ambulans için? Mesela herhangi bir şekilde sağa kaçışın yok, sola kaçışın yok. Burada geçen tramvay mı ne işte, neyse kimse. O karşısına çıksa kaza olur anlamında söylemiyorum. Tıkanacak ve geri geri gelmek zorunda kalmayacak mı?
O buraya gelmiyor herhalde abi. Arkadan geliyor sanırım.
Ha öyle mi? Onu bilmiyorum. Sadece yorumladım. Ha gidiş yolu bu, tamam. Solda da varmış, onu görmedim bu arada.
Çok trafik ya.
Çok trafik abi, bekliyorsun, düşünsene yani. Sen o hastanın başındasın şu an, gelmiyor gelmiyor ama adamın yaşadığı şeye bak. Allah, geri geldim videoda. Sonu ne oluyor?
Abi en heyecanlı yerine geçtik ya.
Harbi mi?
<laughs> Duydun bro, çok heyecanlı gibi.
Dur anlamadım. Allah razı olsun otobüs.
Aa bak sağ kırın işte.
Kırmıyor ha bak şu kırmadıkça sağdaki, bu kırmadıkça bunlar dibe kadar gitmedikçe bu adam gelemez abi.
Evet.
Bak duruyor sabit, bak yanındaki boşluğu görüyor musun? Hani diyor ki o Renault'un içindeki ben zaten sağdayım amına koyayım diyor.
Ya en kötü kaldırıma biraz çıkarsın, bir şey olmaz.
Lan sağdasın da yanında senin dediği boşluk var ki soldaki de sağa geçebilsin.
Efendim kanka. Vallahi gidiyoruz ya işte hastaya gidiyoruz ya vaka verdiler. Sen neredesin? Ha, öyle, öyle kanka. Hasta varmış. Hadi ben. Tamam kanka, aleykümselam.
Abi konu yakınken bir şey sormak istiyorum. Düşünceni merak ediyorum. Başka bir şehirden İstanbul'a taşınırken neleri düşünmeli insan? Artı olarak taşınma sürecinde hayat kurtarıcı taktiklerin var mı? Vallahi kardeşim ben başka şehirden İstanbul'a taşınmadım. Ama başka şehirden İstanbul'a taşınmak isteyenlere genelde manyak mısınız diyorum. Çünkü İstanbul yaşanacak bir şehir değil şu an yani. Ve de o kadar artık popülasyon arttı ki. Bir noktada gönlüm ya İstanbullu olarak, doğma büyüme İstanbullu olarak birkaç açıdan dolayı gelmeyin diyorum. Hem buranın artık daha çok insana ihtiyacı yok. Yani ana baba günü, taşacak şehir, e, boku çıktı diyorsun. Bir yandan Allah korusun İstanbul depremi muhabbeti var. Onun sohbetini bazen yapıyorum. Bir yandan da şuna hak veriyorum. İşler, güçler ya da içerik üreticileri mesela hepsi İstanbul'a gelmek istiyor. Çünkü bütün connection burada. Bütün bağlar burada. İşte ajanslar burada, YouTuber'lar burada, yayıncılar burada, bilmem ne burada. Adamlar şehir dışında biraz kapalı kalıyorlar. Kapalı kaldığı için de ya örnek ver, montajer evet diyorum. Montajere benim editörlüğümü yapıyor. Adama kayıt alıp kaydı kargoyla falan yollamam gerekiyor. Ama İstanbul'da olsa mesela pat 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 çözersin. Bu tarz durumlar oluyor. Ama bir taktiği maktiği yok yani. İstanbul çok pahalı, İstanbul çok kalabalık. Toplu taşıma yerlerine yakın taşınayım desen fiyatlar uçuk. Toplu taşımaya binsen desen e, ağız ağza biniyorsun. Ya artık bu kapasiteyi aştı yani. Şu an is- hmm.
Ya bir de bir şey söylemek istiyorum yani. İşin, işin ne? Onu soran arkadaşı görmedim de yani işi ne? Yani İstanbul'a ne için geliyorsun? Okumak mı?
Ogi ogi.
İş mi yapacaksın? O gibi bizim o gibi.
Hmm.
Ne yapacaksın lan sen İstanbul'da?
<laughs> Ne yapacaksın amına koyayım?
<laughs>
Ben de İstanbul çok güzel ajanstı.
Oğlum.
Ya işte diyorum ya burada birazcık aslında diğer şehirlere yayılması lazım bu işlerin. Dengeli olması lazım. Ne kadar çok popülasyon o kadar kötü oğlum.
Ya abi şimdi
Daha az iş, iş bulursun. İş imkanı var diye geliyor millet de. Bir noktada da ulaşabileceğin de bir o kadar insan var.
Ya ben söylüyorum, İstanbul'a gitmenin sana bir yararı varsa eğer, atıyorum işte işin orada mesela adam sana çok iyi maaş veriyorsa git tamam ama yani işin yok bir şeyin yoksa İstanbul'a gitmek ne bileyim.
Berkrip hoş geldin. Almiracım hoş geldin. Vallahi ya yani mesela bak ben bu kadar böyle laf ediyorum ediyorum diyorum ki İstanbul'dan kaçayım. Yani İsta- siktir et Amerika'yı falan. İstanbul'un dışında bir yerde yaşayayım. Mesela Ankara'da yaşayayım. Ya da ne bileyim gideyim İzmir'de yaşayayım. Ya da siktir et daha farklı küçük yerlerde yaşayayım diyorum. Sonra aklıma işim geliyor. Ulan burada bir sürü ekip var, insanlar var, işte bir toplantı yapmak istediğimiz zaman zınk diye yapıyoruz. Online de yapılabiliyor ama aynı şey olmuyor. İçerik üreteyim desen, birileriyle birlikte bir şey yapayım desen yapamazsın. Herkes İstanbul'da. E bunun için Eskişehir'den, Ankara'dan nerede yaşıyorsan oraya sürekli gidip gelmen lazım. Bu da yarrak yani.
Vallahi ben gider gelirim, ben söylüyorum yani benim benim için problem yok.
Ya oğlum üç gidersin gene aynı şey değil. Yani bir içerik var diye gitmek eyvallah. Ama Bursa belki mantıklı olabilir. Ee, Bursa yakın. Tak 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 git gel yapabiliyorsun. Ama ben üşengeç adamım mesela. Bana uygun değil yani hani. Ben şuradan şuraya gitmiyorum bazen. Ya da vakit bulamıyorum. Bursa çok mantıklıymış lan bir an düşününce.
Ankara candır ya. Abi üç saatte gidiyorsun işte.
En yakın Ankara'dır unutma. Doğru. Mesela abi ifşa alayım. Bu çocuk iki buçuk saatte geldi Ankara'dan.
<laughs> Yok öyle bir şey, dört saatte gel.
Sen sen düşün. iki yüz yirmi ile mi geldi? iki yüz kırktan mı geldi? Yok lan. Normal geldi de. Ee, bilmiyorum ya.
Kadircan ağzıma sıçtı ya, radar yemişim.
Hadi ya. <laughs> Kaç para yemişsin?
<laughs> yedi yüz lira mı ne ya?
Oy yedi yüz lira mı?
Vallahi arabayla gitmek saçma ya.
<laughs>
Geldim ben.
Uçakla gitmek mantıklı ya.
Ne yaptın kardeşim?
Abi şalteri attım.
Tamam.
Ee, şey yaptım. Ee, kapıyı böyle azıcık araladım.
Hı hı.
Işık zaten açıldı direkt. Yani şalteri açıp kapayınca.